<laughs> Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür etmeliyim.
Ne için?
Her şey için. Aa, geç olmuş. Şimdi artık uyumaya çalış, olur mu? Ve lütfen kendine çok dikkat et. Ben gideyim artık.
Lütfen gitme.
Sanırım sen uyumak istemiyorsun.
Ne zamana kadar benimle böyle resmi konuşacaksın? Biraz dostça davranmak çok bir fark yaratmaz.
E, e, sana yakın olan kişilerle nasıl konuşursun ki?
Yani en azından bana oh, sen diyebilirsin.
<laughs> Arada bir diyorum ya, hadi sen uyu artık.
Eğer böyle sorarsan kim uyumak ister ki?
<laughs>
<laughs>
Gidip zerdeçallı süt alacağım. Bu yarayı iyileştirecek.
Ona ihtiyacım yok. Sana ihtiyacım var.
E, e, tamam peki, buradayım. E, bir yere gitmeyeceğim.
Söz mü?
<laughs> Söz. Aman tanrım. Hmm, hala kıyafetliyim. Üstümü bile değiştirmemişim. Ha, su yok. Su alıp üstümü değiştireyim.
Çok duygusalsın Aarohi. Sen duygusal bir aptalsın. Bu çok kolaydı. Kötü yaralanmış gibi davrandım ve bana kalbini açtın. Planım artık tıkır tıkır işliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.